Devam ediyoruz canlı yayını. Az önce sesimi çok yükselttim. Tabii sadece benim sesimi duydunuz. Rejide yaşananları duymadığınız için ben sizlerden çok özür diliyorum sevgili izleyiciler. Çünkü rejide de olanlardan haberdar değilsiniz. Duymadığınız için, sadece benim sesim yükseldiği için zannettiniz ki sadece ben bağırdım. Ama öyle olmadı. Dolayısıyla ben sizlerden en azından bunlara şahitlik ettiğiniz için çok özür dilerim. Şimdi biz işimizi yapmaya devam edelim. Eylem Tok ve oğlu Timur biliyorsunuz günlerce Türkiye kamuoyunda çok tartışıldı. Çünkü oğlu Oğuz Murat Aci'nin ölümünden sorumlu tutuluyor. Devam eden bir dava var. Bu davada Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci karşı tarafla anlaştı. Ve Oğuz Murat'ın babası da Özer Aci de gelinlerini suçladılar. Şimdi her iki tarafta canlı yayındalar. Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci ve kayınpederi Özer Aci canlı yayında. Her ikisi de canlı yayına görebilir miyim lütfen? Özer Bey merhabalar.
Merhaba.
Başınız sağ olsun. Öncelikle ilk kez yayın yapıyorum sizinle. Epey bir oldu. İçiniz yanıyor, yüreğiniz yanıyor. Evladınızı kaybettiniz. Allah rahmet eylesin. Allah size de sabırlar versin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şükriye Aci, Oğuz Murat Aci'nin eşini de görebilir miyim lütfen?
Amin.
Şükriye Hanım. Şükriye Hanım, gelininiz de canlı yayında olacak. Çünkü yani Şükriye Aci bir dilekçe verdi.
Sıkıntı yok.
Maddi ve manevi zararlarının giderildiğini gerekçe göstererek o eşinin ölümünden sorumlu olan karşı taraftan şikayetini geri çektiğini açıkladı. Siz de bundan çok rahatsızsınız. Neden rahatsızsınız? Onu bir söyler misiniz öncelikle? Sizden de bir de canlı yayında duymak istiyorum Özer Bey.
Ya
Buyurun lütfen.
dün akşam üzeri bu haber çıktığında aile davadan vazgeçti gibisine bir haber yapıldı.
Evet.
Öncelikle ben bunu düzeltme için çaba gösterdim. Yani ben davamdan vazgeçmedim. Kamuoyu benimle beraber. Devletim benim de yanımda. Ben davama sonuna kadar sahip çıkacağım. Hiçbir zaman ben karşı tarafla para konusunda da görüşmedim. Yani ben bana İstanbul'u verseler neyleyeyim dedim.
Peki gelininiz, Özer Bey, gelininiz Şükriye Hanım tabii maddi ve manevi zararlarının giderildiğini gerekçe gösteriyor.
Efendim.
Önce bununla ilgili ne düşünüyorsunuz ve karşı taraftan Eylem Tok ve oğlu Timur'dan, o aileden ne kadar para aldığını düşünüyorsunuz?
Vallahi ne kadar aldığını bilmiyorum. 50 milyon mu aldı, 100 milyon mu aldı? O kendi bileceği iş. Bu kendi tasarrufudur. Ben o konulara pek değinmiyorum. Daha davadan vazgeçmişse geçebilir. Kendi tasarrufu. Ha ben şahıs olarak bir acılı baba ve acılı anne olarak ve acılı abla olarak davamın sonuna kadar devam ettireceğim. Ömrüm vefa ettiği müddetçe bunlar en ağır, en güzel cezayı alana kadar örnek bir dava teşkil edene kadar ben mücadeleme devam edeceğim. Sizlerin sayesinde sesimi, acımı acısı olan insanlarla beraber oldum. Beraber olmaya da devam edeceğim.
Peki karşı taraf, Özer Bey, karşı taraf size hiçbir tazminat, maddi ve manevi zararlarınızın giderilmesi, şimdi evladın yerini hiçbir şey tutamaz.
Evet.
Parayla evladınız bir kaza sonucu hayatını kaybediyor. Şimdi o kaza görüntülerini de bir yandan ekranlara getirebilirsek eğer.
Evet.
Şimdi siz hiç karşı tarafla Eylem Tok ve oğlu Timur'la ya da onların tarafıyla, babasıyla hiçbir pazarlık yaptınız mı?
Yok, yok efendim. Yok, kesinlikle yok.
Şükriye Acı'yı görebilir miyim lütfen? Tamam Şükriye Hanım. Şükriye Hanım merhabalar. Sizin de başınız sağ olsun. Bir evladınız var.
Teşekkür ederim ama sesiniz bana çok az geliyor.
Tamam, ben bir yüksek sesle konuşayım. Arkadaşlarım da sesimi yükselsinler. Şimdi ben kayınpederinize şunu sordum siz yayına hazırlanırken. Çünkü sizin de öyle iddialarınız var. Özer Bey, siz Eylem Tok oğluyla ya da onun ailesiyle bir para pazarlığı yaptınız mı yapmadınız mı? Gelininiz de duyuyor şu anda.
Yapmadım efendim.
Yapmadınız.
Ben duyamıyorum sizi.
Evet efendim.
Şükriye Hanım, sizin kayınpederiniz, ben karşı tarafta hiçbir para pazarlığı yapmadım ama gelinim, biz onun bütün ihtiyaçlarını karşıladık, işte hiç onu mağdur etmedik ama 100 milyona yakın ya da çok yüksek miktarlarda bu cinayet gibi kaza karşılığında, eşinin ölümü karşılığında para pazarlığı yaptı ve para aldı diyor. Ne kadarlık para aldınız? Türkiye kamuoyu bunu merak ediyor Şükriye Hanım ve sizi çok suçluyor. Buyurun lütfen.
Birincisi bana maddi olarak bu bahsettikleri şeylerin hiçbirini yapmadılar. Bugün de zaten defalarca röportajlarımda belirttim. Ben onların hiçbir şeyini istemediğimi zaten kendisinin yüzüne de söyledim. Hiçbir şekilde bir talebim yok. Sadece benim hayatımdan uzak dursunlar istiyorum. 100 milyon talebi de kendilerinin talebidir. Ve ben öyle bir para almadım. Sadece birkaç sene sonra alacağım tazminat miktarı düzeyinde bir para aldım. Protokol gereği bunu açıklamam uygun değil ama bahsettiğim şey açık diye düşünüyorum.
Hayır arkadaşlar, yanlış yazdınız. Bir dakika Şükriye Hanım, anlamadı arkadaşlarım sizi.
Yani 100 milyon
100 milyon TL'yi kayınpederiniz mi kazayı yapanlardan talep ediyor?
bu şekilde de bir polemik oluşsun istemiyorum.
Şükriye Hanım, duyuyor musunuz beni?
Ben hiç sesinizi alamadığım için şu anda kendimi ifade edemiyorum.
Şükriye Hanım. Şükriye Hanım, beni duyuyor musunuz şu anda?
Çok az geliyor sesiniz.
Tamam. Bir daha yüksek sesle söyleyeyim. Teyidini aldıktan sonra hemen kayınpederinize döneceğim. Yani kayınpederiniz mi karşı taraftan 100 milyon istiyor?
Evet, aynen öyle.
Tamam peki. Ben hemen o zaman Özer Bey'e döneyim. Siz o sırada Şükriye Hanım'ın ses problemini bir halledin. Duymuyormuş beni. Sizin aksine sizin 100 milyon lira para pazarlığı yaptığınızı söylüyor.
Yok efendim, böyle bir para pazarlığı.
Özer Bey.
Yani ben bugüne kadar ne söylemişsem arkasında duruyorum. Bana İstanbul'u verseler ne eleyeyim? Onun bir lokması benim boğazımdan geçmesin dedim. Yine aynı şeyi tekrarlıyorum. Ben kamuoyunda davama devam edeceğim. Ha birileri para almış, az almış, çok almış beni bağlamıyor efendim.
Siz karşı tarafla bir para pazarlığı yapmadınız. Eylem Hanım'la, oğluyla ya da ailesiyle.
Yapmadım efendim.
Peki gelininiz bunu neden söylüyor Özer Bey o zaman?
Hayır efendim. Yapmadım efendim.
Neden söylüyor acaba?
Ya kendi almış olduğu paraya bir kılıf uydurmaya çalışıyor ama bu kılıf ona uymaz.
Anladım.
Biraz küçük gelir. Haberi olsun efendim.
Peki duydunuz mu kayınpederinizi Şükriye Hanım?
Biraz duydum. Bir cevap vereceğim ben. Sonrasında izninizi isteyeceğim. Benim kanıtlarım da mevcut. İftiralarına devam edeceklerse gerekirse paylaşacağımı da buradan bildirmek istiyorum. İstedikleri iftiraya devam edebilirler. Herkes kanıtlarımı gördüğünde, duyduğunda bakalım o zaman aynı şeyi söyleyebilecekler mi?
Peki izin verirseniz paylaşabilir misiniz? Yani bunu neye dayanarak söylüyorsunuz? Karşı tarafın size yaptığı açıklamalarla mı bu iddiayı gündeme getiriyorsunuz? Çünkü
Yok hayır, kendi söylemleri tamamıyla kendi aralarındaki konuşma, benim duyduğum bazı şeyler vesaire bir sürü bunu söyleyebilirim. Yine kendi iddiaları, bana verdiği şeyler olduğunu söylüyor.
evet.
Ama kendisi bizzat bana bunları yani karşılıklı konuştuğumuzda bu şekilde konuşmuyordu. Şimdi olay, işin rengi değişince farklı bir şekilde lanse ediliyor. Ama çok istiyorlarsa yani ben kesinlikle paylaşırım. Bu kadar yani dünden beri bu kadar iftira atmak hiç iyi bir şey değil, hiç normal bir şey değil. Ben onunla en son 3 ay önceki konuşmamda fazla zorlamayın bence demiştim. Yani ben sınırı artık aşıyorlar ve gerçekten ben eşime olan saygısından, onlara saygımdan sustum bugüne kadar ama çok istiyorlarsa yani hiç problem değil.
Peki maddi ve manevi zararlarınızın giderildiği için bunu gerekçe göstererek şikayetinizden vazgeçmişsiniz. Doğru mu anladım?
Şöyle açıkça şunu söyleyeyim. Ben artık eşimin ailesi tarafından da çok yorulduğum için daha fazla davayla da uğraşmak istemediğim için, çünkü çocuğuma tek başıma bakıyorum. Herhangi bir destekleri ne maddi ne manevi bana eşimin ailesinin olmadığı için ben artık çocuğumla ilgilenmek istiyorum. Davayla da ilgilenmek istemediğim için 3-4 sene bunlarla uğraşmak istemedim ve şu an itibariyle çekilme kararı aldım. Maddi manevi kısmına gelince o tamamen hukuksal bir terim olarak dilekçeye girdi şu anlamda. Yıllar sonra bu davalar sonuçlandığında ben herhangi bir şekilde şu an Bir uzlaşı yaptığım için sonrasında maddi veya manevi tazminat açma hakkım olmadığını kabul ettiğim anlamında o yazıldı. Yani ben artık tamam uzlaştım ve bu saatten sonra herhangi bir dava açmayacağım karşı tarafa anlamında. Yoksa benim manevi anlamda zararımın karşılanması nasıl mümkün olabilir yani?
Duydunuz mu gelininizi Özer Bey?
Duydum.
Ne söyleyeceksiniz peki? Bir dakika Şerife Hanım, Şükriye Hanım özür dilerim, bir saniye lütfen. Ne diyordunuz Şükriye Hanım?
Bir bağlantıda olacağımı bilmiyordum. Karşılıklı polemik halinde olması beni açıkçası rahatsız etti. Ben söylemem gereken her şeyi söyledim. Daha fazla böyle bu şekilde muhatap olmak istemiyorum.
Ama Şükriye Hanım takdir edersiniz ki yani etik yayıncılık gereği her iki tarafın da konuşması.
İyi yayınlar diliyorum size.
Siz hem kendinizi izah edebiliyorsunuz.
Tabii ki ama böyle hani karşılıklı atışma gibi pek hoş olmadı.
Yok, şu ana kadar hiçbir atışma olmadı. Ben size hem size sorular soruyorum hem de kayınpederinize sorular soruyorum. Dolayısıyla da öyle bir atışma şu ana kadar takdir edersiniz ki olmadı. Duydunuz mu Özer Bey? Yani benim manevi zararımı karşılayacak hiçbir maddi karşılığı yok. Ama davayla ilgilenmek istemediğim için küçük çocuğuma da hiçbir şekilde kayınpederimin, kayınvalidemin yardımları olmadan tek başıma bakabildiğim için bu süreci sürdürmek istemediğim için çekildim. Tabii ki manevi zararımın karşılığı asla ve asla olamaz. Kocamı kaybettim diyor çünkü. Buyurun.
Efendim doğru söylüyor, yani düzeltiyor söylediklerini. Yani burada sıkıntı yok. Ben yine sözümü tekrar ediyorum. Ben kimseyle pazarlık yapmadım. Bu saatten sonra da yapmam. Bana İstanbul'u verseler ne eleyeyim? Ne işime yazar? Oğlum mezardan kalkıp geri mi gelecek? Yani birileri para almış, az almış, çok almış, o beni bağlamıyor. Benim önümde bir dava var. Ben bu davayı sonuna kadar sürdüreceğim. Ben bunu söyleyeceklerim bu kadar.
Peki ben şunu anlamadım.
Teşekkür ederim efendim.
Yani siz beraber bu davada Şükriye Hanım birlikte hareket etmiyor musunuz? Yani nasıl tek başınıza kaldınız onu anlamadım. Çünkü hukuki süreç var. Özer Bey, siz gelininizi tek mi bıraktınız? Anlamadım onu.
Onu
Evet.
hayır, Şükriye Hanım bizi bıraktı. Başka avukatı tercih etti. Bizim avukat ona bilgi vermiyormuş. İşte tuttuğu avukat da en kısa zamanda anlaşma sağladı karşı tarafla ve ayrıldı. O kendi tercihidir. Yapabilir, doğrudur. Bir küçük çocuğu var, ona bakacaktır. Onun için bir yol çizmiştir. Sıkıntı yok efendim yani.
Şimdi bu arada Şükriye Hanım, yani zararlarınız karşılansa bile yani davadan vazgeçmeyebilirdiniz.
Ben davama sahip çıkacağım. Sonuna kadar da uğraşacağım.
Davadan niye vazgeçtiniz? Onu bir anlamakta zorlanıyoruz.
Bunun başka bir yolu yoktu yani. Ya bu şekilde tamamen çekilecektim ya da aynı şekilde devam edecektim.